İ harfiyle ilgili birleştirmelere başlıyoruz. In, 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 it, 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 it. N, I, N, I, N, I, N, I, Ni, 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 N, I, Ni, T, I, T, I, T, I, T, I, T, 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 I, T, T. Heceleri tek seferde söylüyoruz. Ni, ne, ni, ne, ni, ne, nine, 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 ni, ne, nine, nine. A, ni, a, ni, a, ni, a, ni, ani, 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 a, ni, ani, ani. Ani birdenbire demek çocuklar. Aniden koşmaya başladı derken kullanabiliriz. A, it, a, it, a, it, a, it, ait, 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 ait. Kırmızı çanta bana ait. Yani benim anlamında kullanıyoruz. Şimdi bunları topluca tekrar edelim. In, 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 it, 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 ni, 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 ti, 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 ani, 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 ait, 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 nine, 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 nine. Hadi bakalım ekranı durdurun. Şimdi bir kez de siz okuyun.
Bu kısımda okul kitaplarımızda yer almayan hece ve kelimelere yer verdim. Ekstra aldığımız kitaplarda bu tür hece ve kelimeler bulunabiliyor. İsteyenler için böyle ikinci bir bölüm oluşturdum. Hadi başlayalım. Heceleri tek seferde okuyoruz. Et, ti, et, ti, et, ti. Hızlıca birleştiriyorum. Etti, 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 etti. Arkadaşım bana teşekkür etti derken kullanırız bu kelimeyi. İt, ti, it, ti, it, ti. Hızlıca birleştiriyorum. İtti, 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 itti. Masayı itti. Nin, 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 nin. Az önce öğrendik bunu, tek seferde söylüyoruz. Nin, ni, nin, ni, nin, ni, nin, ni. Hızlıca birleştiriyoruz. Ninni, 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 ninni. Ni, nen, ni, nen, ni, nen, ni, nen, ninen, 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 ninen. Na, t, na, t, na, t, na, t. Nat, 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 nat. İ, nat, i, nat, i, nat, i, nat. İnat, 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 inat. Şimdi bunları topluca tekrar edelim. Etti, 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 etti. İtti, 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 itti. Nin, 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 nin. Ninni, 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 ninni. Nat, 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 nat. İnat, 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 inat. Ninen, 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 ninen. Şimdi ekranı durdurun. Bir kez de siz okuyun.